Türklerin indileri çıktıları şöyle, Osmanlı'yı baz alırsak ya da Göktürkler baz alırsak 800 vardır.
Evet.
1299, 899, 1299 vardır.
Hı hı.
1699 vardır. 1300, 1299'da kurulur.
Kurulur. O Osmanlı'nın kurulur.
Güzel, artı. 1699'a kadar gider. Gerileme başlar.
Düşmeye başlar.
Evet.
Gerileme de duraklama.
Bir 400'ü daha koy. 2099.
2099.
Bizim çıkışımız orada. Bu sefer gene çıkacağız.
Evet. Tekrar bir dev bir imparatorluk veyahut da dev bir birlik, Türk Birliği.
Güzel. Yani Turan diyeyim ben sana, Turan diyeyim ama bu 2099 yılındaki teknolojiler öyle bir hale gelecek ki bir periyot var.
Turan, evet. Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu periyodun bir gün şeyine gireriz, sırrına.
Hı hı.
Şöyle söyleniyor. Çakal,
Çakka, Gurt.
bir de kurt periyotları.
Hmm.
Çakal Moğol demek, çakal.
Ha, Çakallar Moğol.
Moğollar her bilmem kaç yüzyılda bir çıkıp, bakın Moğollar deyip geçmeyin.
Hı hı.
Kubilay'dan başlıyor.
Evet.
Nereye, ya ne diyorsun ya, Danimarkalılar, Vikingleri baba tarafımı kovaladılar ya.
Atilla. Hı hı. Evet.
Yani ulan nereden nereye geldiniz?
Dünyanın her tarafına saldırmışlardı.
Bir de oğulları, çocukları işte bir sürü Çağatay, Ogeday, Mogeday,
Evet.
neyse imparatorluklar kurdular. Timuroğullar geldiler, şeyi yendiler, Osmanlıları yendiler.
Evet.
İşte böyle bir şey. Şimdi gelelim kurtlara.
Kurtlara.
Kurt sözcüğünü bir tarafa bırakırsak, İskit kelimesi. İskitler, İskit en eski kurt anlamındadır. İlk kurt, ilk kan gibi.
Evet.
Çünkü çok tuhaf bir kelime. İşte şu anda iti kötü kullanıyoruz.
Hı hı. O zaman tabii kurt manasındaymış.
O zaman kurt. Onun için kurt dedim. Onun için kurt dedim.
Evet.
Yani gökbörü falan değil.
Hı hı.
Onun adı.
Hı hı.
Onun adı it.
İt.
Ama ya ne biçim hakaret ediyorsun falan.
Şimdi günümüzde it kelimesi hakaret için kullanılmış.
Başka bir şey oldu. Halbuki köpek ayrı, it ayrı. Öyle bir şey olmuş. Kurtu temsil eden ırka İskit deniyor.
Evet. İskit Türkleri.
İskitler.
Hı hı. Geliyor.
2099'da İskitler geri geliyor.
Yine.
Artık dünya İskitlere geliyor.
Evet.
Tabi dişi İskitlere de hani meşhur ok atan Tomris, Momris, onlar da Eskite deniyor.
Hı hı. Evet. Evet. Amazonlar. Eskite.
Hani bayan anlamında ekliyorsun.
Evet. Evet.
Eskite.
Eskite.
Ne güzel isim.
Evet. Askite.